Antalya'da KISKAÇ-40 operasyonunda yakalanan 77 kişi adliyeye sevk edildi. Antalya merkezli 31 ilde FETÖ-PDY'ye yönelik düzenlenen KISKAÇ-40 operasyonunda gözaltına alınan 77 kişi adliyeye sevk edildi. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın duyurduğu operasyon kapsamında örgütün finansal yapılanmasına yönelik Maydanoz Döner restoran zincirine baskın düzenlendi. Gözaltına alınan şüpheliler arasında şirketin yöneticileri, eski mahrem imamlar ve KHK ile ihraç edilen hakim ve kamu görevlileri de bulunuyor. YeniDoğanÇetesi davasında ara karar açıklanacak. İstanbul'da bebekleri anlaşmalı hastanelere sevk ederek haksız kazanç sağladıkları ve ihmalleri nedeniyle ölümlerine sebep oldukları iddiasıyla yargılanan YeniDoğan Çetesi'nin Bakırköy 22. Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen 46 sanıklı davasında 3. duruşmanın 4. gününde mahkeme ara karar için 2 saat ara verdi. Kültür ve Turizm Bakanı Ersoy, Anadolu Selçuklu sergisinin açılışını gerçekleştirdi. Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy, Cumhurbaşkanlığı Millet Kütüphanesi'nde düzenlenen Anadolu Selçuklu sergisinin açılış programına katıldı. Ersoy, Anadolu Selçuklu mirasının köklü tarihine vurgu yaparak serginin kültürel mirası gelecek nesillere aktarma açısından büyük önem taşıdığını belirtti. Fenerbahçeli taraftar derbi öncesi nazar değmesin diye kurşun döktürdü. Ankara'nın Kızılcahamam ilçesinde yaşayan Fenerbahçe taraftarı Akif Burhan, Galatasaray Fenerbahçe derbisi öncesi sarı lacivertli takıma nazar değmemesi için kurşun döktürdü. Fenerbahçe'nin galip gelmesi halinde döner ısmarlayacağını söyleyen Burhan, "Takımımızın üzerindeki kötü enerjiyi atmak için böyle bir şey yaptım. İnşallah galibiyet bizim olacak," dedi.